Acayip bir olayla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Brawl Pass kasıyordum görev olarak. Mega kutuya falan gelince video çekeyim, belki bir şey çıkar diye düşündüm. Abi büyük kutudan beni ilk şüphelendiren şey, açtım. Sprout'un işte yeni gelen kostümünün adı neydi ya? Ha, Tropic Sprout kostümünü alabilirsin 30 taş dedi bana. Ve ben o an bir şüphelendim. İki taneyi bastım, anam yanıp sönüyor. Ya tamam, kesin gadget'tir falan dedim. İşte açtım. Sprout döne döne gelmedi mi? O an işte ben bittim. Bir elmasla Tropic Sprout kostümünü kaçırıyorum. <laughs> O Tropic Sprout alırım ya ben. En kötü ihtimal ne yaparız? Şuradan kaça kadar? 23. level'a kadar kasarım yani şunları yaparak. E o zaman şey yaparım. Ne diyor? Burada bir tane görev var. Ha, büyük oyun oynayalım bir tane Sprout'la. Onun görevini yapalım. Daha level 1 ama. Ay az önce 2-3 tane oynadım heyecandan. <laughs> Adamlar Rosa'nın dibine giriyorum. Yalnız Sprout'un sesinde ne oldu? Şuradan geliyorlar. Aslında iyi oynanır. Sprout'la bayağı çok fazla iyi oynanır. Şimdi geleceğim şuraya. Şunu şuraya koyacağım. Abi dışarı attı beni ya. Neyse. Yalnız bu adamlar oynamayı biliyor. Hacı bu nasıl iş? Bu adamlar oynamayı biliyor. Yavrum şunu şuraya koy. Öyle artık, öyle öyle. Ye kafana şunu. Ah be ya, çok iyi koydun. <laughs> Sağ olasın ya birader. Çok iyi orada koydun. Hop 1 2 hop hop. İyi oynayamadım. Kabul. Öleceğim. Çünkü ben daha bir level'ım. Kim bilir bu adamlar kaç level ya. Şöyle koysak şunu. Tamam. Şimdi bunlar bana dokunamayacaklar. Dibime toplucana girecekler. Ben de hepsini tek ulti bitireceğim. Hedeflerim o yönde. 9K vurur ki bu bana çok rahat.
30 saniyede öldüm. Çok iyi. <laughs> Aferin. Ama daha bir level adamlar büyük ihtimalle abi hepsi bir level. 6 level var aralar. E bunlar nasıl böyle iyi oynuyor? 40 kupadaki adam bunlar. Şimdi göstereyim bir tane hesaplaşma girip arkadaşlar. Çift giriyorum yani tek girdiğimde. Bilmiyorum, az önce baya 20 yük falan yapıyordum Sprout'la. Primo'nun dibine giriyorum. Primo beni kesemiyor. <laughs> Ama az önce göz bulantısı yaşadım ya. Yani göz bulantısı dedim. Jesse Rosa'nın dibine girmiş, birbirlerine bakışa bakışa vuruyorlar abi ya. Yani bayağı geçmişler şöyle birbirlerine vuruyorlar. İşte Rosa ulti bekletiyor atmak için. Abi öldük. Bu adamlar niye böyle oynuyor? 10 dakika ön videoya girdim ya tabii pro. Videoya girenler için prolar denk geliyor. Supercell öyle ayarlamış. Videoda olanlar eksi 100 kupa. Videoda olmayanlar istediği kadar kasabilir mantığı. Şimdi ben şunlara gelip şöyle. Abi 940 vuruyorum. Mr. P al onları. 940 ne ya? Yüksüz 940 vuruyorum. Vurmayaydım daha iyiydi gibi bir şey. 1600'ü nasıl vurayım ben ya? Ama sen benimsin. I like trees. Sen bu tarafa zıplayacaksın. Bak abi. Bunlar nooblardan. Yani canım o kadar az ki adam rastgele auto spawn yaptı ve alıyordu yani. Şunu şuraya koyayım o tarafa. Çok yarım git. Ultinin yarısını mı ödedim kardeşim ben sana? Tam ulti atsana, 4 çiçeklik ulti attı ve takımca bir meteora rahmetliyiz. Ben öldüm de. Aynen, takımca bir meteora rahmetli olduk. Orayı çok iyi kullanması lazım. 2-3 takımın arasında kaldı. Maşallah. <sighs> Üçüncü olup artı 4 kupa en son ne zaman aldım? 3 ay önce Jackie, 2 ay önce Jackie çıkmıştı o zaman. Trees. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimal bir hafta 4 gün sonra bu bayramdan sonra ilk gün büyük ihtimal 16.000 kupası videosu atarım. Çok rahat kasarım yani. Az önce 5-10 elde ne kadar kastım ha. Full burada kasarım ben bunu. Bir level gibi. Resmen full bir level 500'e yaparım herhalde bunu. Tabi yine Supercell'cım insafsızca konuşamam. İnsafsızca Tamam, yedim seni. Yedim seni. Başkası yedi. Ya sen kimi at? Abi adamın <laughs> dibine soktum. Bak abi. Yanıma geliyor, ateş etmiyor ya. Çok ilginç şu düşük kupalar. Az önce baktım adam aslında 10.600 kupa yazıyor şeyimde. Ama yakın dibine gidiyorum, Primo alamıyor beni. Bu ilginç. Öldük. Ölmez. Sprint ya. Sprint farkı işte ya. Her çıkan karakterde elmas <laughs> düşüncesi ondan çok komik oluyor. Minikler de çok ansız zamanlarda girip yapıyor. Ha, ultiyi tam iyi atamıyorum ya. Ha, yanında duruyor. Şöyle yese bir tane kafasına. Şu orta baksana abi. Şuradan tıka orayı. Güzel. Aferin Mr. P. Aferin yavrum. O alkış, ayakta alkışlıyorum seni Mr. P. Rakip takım bile akıl erdiremediği şeyi bizim adam bize yaptı ya. 80 can kaldı. Abi oyna 170 elmas veya 200 elmas verip oyunu almak üşenmiyorum. Ama şu oyunu oynayamıyorum. Şöyle boşa gireceğim. Şansım var. Oynayacağız, rushlayacağız. Bir rush'ı alamazsak olmaz. Gidebilir yani. Bak 10 dakika durdurayım videoyu. 200 kupa olarak karşınıza tekrardan çıkacağım yani. Ah. Atmayacağız ama onu da. 216 kupa adam 60 kupayım bana nasıl denk geliyor? O çok şaşırtıcı bir durum. Nerede kasılır ki bu? Ödül avı kasılmaz. Ne kasılır bu? Şu kırmızı bölge geldiğinden beri, yani şimdiki geldiğinden beri, bir önce bir aralar daha vardı. Yani o zaman saymazsak şimdi yüzde hesapla tekrardan yeni geldiğinden beri Bak Baksana şunlara. <laughs> Jessie'ye bak. Yani Jessie biraz iyi oynuyor da. Yani Primo baksana fütursuzca üstüme rushlıyorlar. Amaç ortaya almak. Bunlar bana rushlıyor. İlginçler. Şu düşük kupaları hiç anlamıyorum. Anlayacağımı da düşünmüyorum çünkü bir kere düşük kupalı olduğunu düşünmüyorum. Ya. He, sen oradan geleceksin. Ben sana yapıştıracağım. Ben sana takır takır koyacağım. Bizim Primo gelecek, bakacak. Güzel attım. 30 canlı abi adamı keseceğim yani. Neredeyse. <laughs> İlk defa kazanacağım. Mu? Vallahi tam atacaktım duvarı. O da bana girecekti. Ama kazandı. Oh emin. İki adamı. Ne oynayabiliriz ki? Tek hesaplaşma oynayalım. Ve birincilik olsun, videoyu öyle kapatayım. Zaten son maçımız olacak bu. Ha. Gale'la sen oraya gireceksin değil mi? Bak abi. Gale de dibe giriyor. İlginç. Herkesin bir oyun anlayışı var. Ama bu bir anlayış değil. Bir maç daha, bir maç daha. Ben niye <laughs> de 8. oldum, eksi yemedim. Çok güzel. Çok güzel bir şey 8. olup eksi yememek. Trees. Bir elması daha bana yoksun saydı oyun ya. O pir elması daha olaydı. Bak Bibi Poco'yla dip dibe takım arkadaşı var. Bizimki nasıl yaptı bilmiyorum. Kesiyor onları orada. Hatta kesti. Enerjilerini almadı ama. Bir tanesininkini almış. Diğerininkini almamış. Colt. Yapıştır. Biliyor galiba bir oyunu ya. Evet, sanırım biliyor.
Çok iyi deştik be. Geri dönüşü yok. Kaç saniye? 1,5 dakikada birinci olduk ya. Bu kadar beleş bir şey olamaz. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Ve arkadaşlar, şunu da duyurusunu yapayım. Idle Miner Tycoon oynamayacağım. Oynamamaya karar verdim. O yüzden o serisi gelmeyecek. İlk iki bölümü var ama devamını yapmayacağım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayınız.